Allah Subhanehu ve Teala Adem Aleyhisselam'ı balçağa benzer bir çamurdan yarattı. Sonra Allah Azze ve Celle yarattığı bu bedene bir ruh üflemek ve ona bir hayat vermeyi irade buyurdu. Bu nedenle bir ruh üfledikten sonra Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a meleklerin bilmekten aciz kaldığı tüm eşyanın isimlerini öğretti. Sonra meleklere yarattığı Adem Aleyhisselam'a saygılarını göstermeleri için insanın yaratılmışların en şereflisi ve en keramet sahibi olanı olduğunu göstermek için secde etmelerini emretti. Bu hadiseden sonra Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiğinden Hazreti Havva validemizi yarattı. Ancak neden Hazreti Havva, Hazreti Adem uyurken yaratılmıştı? Hazreti Havva validemiz Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiklerinden birinden yaratılmıştır. Allah Azze ve Celle Hazreti Adem için kendisine eşlik edecek ve birlikte hayatı paylaşacağı bir eş yaratmayı murat etmişti. Kur'an-ı Kerim'de sadece Hazreti Havva'nın Adem'in nefsinden yaratıldığı geçmektedir. Kaburga kemiğinden bir başka canlının yaratılması hadisesi muhakkak Hazreti Adem için zor ve acı verici bir olay olacaktır. Ancak Allah Subhanehu ve Teala Hazreti Adem'in Hazreti Havva validemizin yaratılışı esnasında acı çekmesini istememiş, bu sebeple de onu Adem Aleyhisselam uyurken yaratmıştır. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Ey insanlar! Sizleri tek bir nefisten yaratan, ondan da eşini yaratan Rabbinizden sakının. Bir diğer ayette şöyle buyurulmuştur. Allah sizi bir tek nefisten yaratan ve kendisiyle huzur bulsun diye eşini de ondan var edendir. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kadınlara iyi davranmanızı tavsiye ediyorum. Vasiyetimi tutunuz. Zira kadın kısmı kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Kaburga kemiğinin en eğri yeri üst tarafıdır. Eğri kemiği doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Kendi haline bırakırsan yine eğri kalır. Öyleyse kadınlar hakkındaki tavsiyemi tutunuz. Peki Havva validemiz neden Hazreti Adem uyurken yaratıldı? Erkekler tabiatları gereği kendisine acı veren ve canını yakan şeylerden hoşlanmaz. Allah Azze ve Celle Hazreti Adem'in Hazreti Havva'dan hoşlanmayıp yüz çevirmesini istemedi. Bu sebeple onu uyku halinde tuttu ki Hazreti Adem acı duymasın ve Havva'dan hoşlansın. Erkeklerin aksine kadınların yaratılışı acı çektikleri şeyi sevmeleri üzerinedir. Bu nedenledir ki kadınlar doğum sancısı çekmelerine rağmen dünyaya getirdikleri çocuklarına sevgiyle bağlanırlar. Hazreti Havva en eğri olan kaburgadan yaratılmıştır. Bu kaburga kalbi koruyan kaburgadır. Allah Azze ve Celle Hazreti Havva'yı tıpkı bu kaburga gibi Hazreti Adem'in kalbini himaye etsin diye yaratmıştı.
Ayrıca her ikisi de sorumlu olacakları şeyden yaratılmışlardı. Hz. Adem topraktan yaratıldı. Çünkü onun sorumluluğu yeryüzüyle ilgiliydi. Toprağa ekip biçecek, binalar inşa edip ağaçları işleyecekti. Hz. Havva ise Hz. Adem'in kalbinin üzerinde bulunan kaburga kemiğinden yaratılmıştı. Çünkü onun sorumluluğu Hz. Adem'in kalbini ve gönlünü hoş tutmak, onu sevip saymaktı. Tıp biliminin ortaya çıkardığı gerçeklere bakacak olursak, şayet kalbin üstündeki o kaburga kemiği olmasaydı, o bölgeye alınacak olan en ufak bir darbe bile kalbin durmasına yeterli olurdu. Allah Azze ve Celle o bölgede kalbi koruması için bir kaburga kemiği yaratmış, sonra o kemiği hafifçe eğri yaparak kalbin etrafını sarıp bir başka cihetten daha korumasını sağlamıştı. Şayet o kaburga kemiği eğri olmasaydı, kalbin alacağı en ufak bir darbe bile ölüme yol açabilirdi. O nedenle Hz. Havva için o eğri kemikten yaratılmış olmak bir gurur vesilesidir. Hz. Adem ise o eğriliği düzeltmemekle sorumluydu. Çünkü hadis-i şerifte bildirildiği gibi şayet Adem o eğriliği düzeltmeye çalışırsa onu kırar. Burada kadındaki eğrilikten kasıt, kadınların duygusal olarak erkeklerden daha hassas olmalarıdır. Erkeğin eğriliği düzeltmemesinden kasıtsa şudur. Ey Ademoğlu, kadınlardaki duygusallıkla alay etmeyin. Çünkü onlar bu şekilde yaratıldılar. Hz. Adem ve eşi Hz. Havva, İblis onlara gelip de ayaklarını kaydırana kadar cennette büyük bir nimet içerisinde yaşadılar. İblis onlara cennette bulunan ve Allah'ın kendilerine yemeği yasakladığı ağaçtan meyve yemelerini vesvese etmişti. Onlara şayet bu ağaçtan yerlerse iki ölümsüz ve meleklerden iki melek olacaklarını söyleyerek ve onların sadece iyiliklerini isteyen nasihatçı biri olduğu konusunda yeminler ederek ağacın meyvesinden yemek konusunda ikna etmişti. Sonra ikisi o ağacın meyvesinden yediler ve avret yerleri kendilerine açılıverdi. Onlar da cennetteki ağaçların yapraklarından kendilerini örtmeye çalıştılar. Böylece Allah'ın emrine karşı gelmiş oldular. Sonra Allah o ikisini dünyaya gönderdi ve orada yaşayıp çoğalmaya başladılar.